Açık mıydı pardon?
Mücadele sonunda Çelik City kaptanı Ahmet Dinç ve teknik direktör Mehmet Ali ile beraberiz arkadaşlar. Kolay bir galibiyet oldu diyebilirim. Farklı bir galibiyet. Tecrübeli isimler. Maçın sonunda da Ahmet Dinç harika bir kurtarışa imza attı. Ahmet, önce senle başlayalım. Neler söyleyeceksin?
Teşekkür ederim. Başkanın müsaadesiyle. Şimdi rakibin ayağına sağlık. Orada da eski arkadaşlarımız vardı. Onlar da geldi sağ olsun, oynadılar. Sevinçliyiz. 3 puan aldık. Dolu dizgin devam ediyoruz. Son haftalardaki çıkışımızı sürdürüyoruz. Ben öncelikle şunu söyleyeyim. Dediğim gibi oynanan oyun ortada. Rakibin de ayağına sağlık. Teşekkürler. Başkanıma bir özür borçluyduk geçen haftadan. Umarım onu ödemişizdir. Bir nebze de olsa gönlünü hoş etmişizdir. Çünkü Mehmet Ali abi hem abimiz hem başkanımız. Birçok şeyi de çok hak ediyor. Onu üzdük. İnşallah bizi affeder kendisi. Bu öncelikle ona armağan olsun. Bize inanmaya devam ediyor. İnandığı için de sahaya çıkın dedi, oynayın. Biz de elimizden geleni yaptığımızı düşünüyoruz. Fazla uzatmadan sözü başkanıma bırakırken şunu da bir söylemek isterim. Her hafta kadrolarda revize oluyor. Sağ olsun arkadaşlar geliyor. Kadrolara bakıyoruz ama bize de gerçekten güzel arkadaşlar geliyor. Hepsinin ayağına sağlık. Teşekkür ederim. Bu mesajımı da iletmiş olayım.
Ahmet, düşüncelerin için ben teşekkür ederim. Başkan, son sözleri senden alalım. Takım sana bir galibiyet armağan etti.
Öncelikle hepsinin ayağına sağlık. Teşekkür ediyorum. Rakibi de tebrik ediyorum. İyi mücadele oldu. Geçen hafta bir malum takım içerisinde bazı olumsuz şeyler oluyor ister istemez. Sonuçta 18 kişilik bir kadromuz var. Kadromuz geniş, giren çıkanı aratmıyor. Biz diriyiz, ayaktayız. Bunu ispatlamak için de bugün sağ olsun yani 12 10'a 2 gibi bir net skor aldık. Buradan tüm takımlara başarılar diliyoruz. Bu bize kenetlenme olarak geri döneceğine inanıyorum ben. Önce arkadaşlarıma ve takımda emeği geçen içeride olsun dışarıda olsun hepsine çok güveniyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bundan sonra da daha iyi, daha kaliteli bir içerik sizi izleyecekler. Bunun garantisini veriyorum.
Başkan, düşüncelerin için teşekkür ederim. Şampiyonluk yolunda başarılar.
İnşallah, sağ olun. Teşekkür ederim.